Ne yapıyorsunuz siz böyle? Ne güzel topunuz var sizin. Aa, içinde ne var onun, bakabilir miyim? Hii, çok güzel. Peri topu mu bu, ne böyle? İçinde peri kanatları var. Sihirli falan mı bu? Aa, Asel gel. Aa, zil çaldı. Bakalım kimmiş? Bir saniye bekle. Sen mi bakacaksın kapıya? Hadi gel bakalım. Gel aç bakalım. Kim gelmiş? Aa, kim? Aa, kimse yok. O ne kapıda sen? Dur bakayım. Gel dur bakalım. Aa, kim getirdi bunu bize? Aa, bu ne böyle çocuklar, bakar mısınız? Küçücük yumurtalar. Aa, inanmıyorum. Bana da verin, bana da verin, bana da verin. Aa, evet. Küçücük bu yavrusu mu ne ya? Ay, el kadar çok tatlı.
Evet.
Asel. Kim getirmiş olabilir çocuklar? Sakın bilmediğimiz bir yerden gelen yiyecekleri yemiyoruz, tamam mı? Sihirli falan olabilir mi sizce?
O ses ne?
Ne sesi? Aa, o ne biçim ses geliyor? Hadi bakalım mı ne sesiymiş acaba? Aa, onları koy istersen, şuraya koy da gidip bakalım. Ne sesiymiş arkadaşlar? Aa, çok korkunç bir sesler. O ne? Aa, bu ne, dondurmacı Rod gelmiş. Çocuklar gördünüz mü? O yumurtalar dondur. İnanmıyorum. Git buradan. Git, git buradan, gelme. Tamam tamam, vereceğiz senin yumurtalarını vereceğiz. <laughs> Gelme buraya. Gelme buraya. <laughs> Dört tane kolu var dondurmacı Rod'un ya, inanmıyorum. Çocuklar tamam tamam, dondurmacı Rod gelme. Aa, Asel koş koş koş, yakalayacak. <laughs> Hayır hayır, tamam tamam, yumurtalarını veriyoruz ya. Aa, yumurtalarını birisi zilimize basmıştı. Aa, gelme gelme, tamam bak. Ay! <laughs> Dur dur dur, dondurmacı Rod al yumurtalarını ya, al al, Allah Allah, bizi yiyecek. Aa.
Yumurtalarını almayın.
Tamam tamam tamam, almayacağız. Çabuk bir daha bize gelme, yumurtalarını da koyma bizim kapımıza ya. Aa, ay, ay.
Ben onun küçük yumurtasını aldım.
Ne? Ne yaptın? Yumurtasını mı almıştın 3 tane? Ya gelirse? Aa, şimdi ya gelirse bize bir şey yapar yine ya. Ne yaptın sen? Neden aldın? Hadi onu geri verelim. Hadi geri verelim, çağıralım. Çağıralım mı, geri verelim? Bence açmayın açmayın çocuklar, açmayın. Açtın mı? Eyvah, sen de mi açtın? Bakayım. İnanmıyorum. Neden açtınız çocuklar? Aa, onun içinden oyuncak mı çıkıyor? Ay ben de merak ettim ya, bakalım ne çıkıyormuş. Aa, ne çıktı içine bakalım. Hadi kır bakalım, içinde küçük oyuncak mı çıkıyor? Bakayım ne çıktı? Aa, oyuncak çıkmadı mı? Aa, bu nasıl sürpriz yumurtalarmış arkadaşlar? Aa, neden yediniz ya, sihirliyse ne yapacağız?
Aa, sihirli olabilir çocuklar, size demedim mi ben başkasının yiyeceklerini yemeyin diye. Eyvah eyvah, ne yapacağız şimdi? Aa, ay burada kim var? Squid Game bebeği. Ne işin var senin bizim evde? Ne yapıyorsun sen yahu? Aa, arkadaşlar bakar mısınız? Squid Game bebeği, ne yiyorsun sen? Bu ne? Ne bu? Ne yiyorsun? Ay inanmıyorum. Kim verdi sana? Bizim dolabımızı mı karıştırdın sen? Çocuklar, Squid Game bebeği peynirlerimizi almış yiyor. Bize kalmadı, inanmıyorum ya. Hani bize, nerede bize? Peynirlerimiz nerede? Aa, nerede bizim peynirlerimiz? Çabuk geri ver peynirlerimizi. Çabuk. Ben alacağım. Bana ne? Ben alacağım. Benim bu. Benim. Benim. Na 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 na. Benim bu. Tamam ah, şaka yaptım, al senin olsun. Squid Game bebeği. Bu senin evin mi oldu artık? Ha? Öyle mi? Tamam hadi bay bay. Benim evim olmasın mı? Ha? Senin mi sadece? Olsun mu? Tamam.